Herkese selamlar. Yepyeni bir Watch Dogs bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hikayeden ilerlediğimiz bir bölümdeyiz. Şuradan çıkmanın yolunu arıyorum şu anda. Bir park yerindeyim sanırım ben. Yakınlarda bir tren istasyonu var. Oradan bir aktarma yapacağız görev yerine doğru. Tabii bir araç durdurabilirsem, bir araca binebilirsem hatta. Şimdi burada bir tane istasyon olması lazım. Görevimiz de hemen orada. Şuraya işareti koydum. Şurada bir tren istasyonu daha var. Şurada ineceğiz. Birader bir çekil. Kimseyi arama. Güzel. Torpidoyu yağmaladık. Paraya çok ihtiyacımız yok açıkçası. Bu oyunda paraya çok ihtiyacımız olmuyor. Yani sadece bir takım kıyafet falan değiştirmek için ihtiyacımız olsa olur. Başka şekilde ihtiyacımız olmuyor. Yani GTA ile yarışacak bir oyun olsaydı bu parayı başka şeylerde kullandırtmalıydı. Yani sadece silahta, hadi ekleme yapalım. Silahta da harcama yapabiliyoruz. Ama başka bir şeyde kullanamıyoruz bu paraları. Bu çok saçma bir şey. Oha, yavaş oğlum. Şuradan karşıya geçeceğim ben. Tren gelmek üzere büyük ihtimal. Şuradan karşıya geçip trene bineceğim. Gelmiş hatta. Şurada hemen aktarma yapacağım. Tren kapanmadan. Hemen seyahat et diyorum. Bölgem belli. Şurada iniş yapacağım. Daha yakında bir yer var mı? Galiba var. Şuraya gidebiliriz. Hızlı bir şekilde ana hikayeden devam edeceğim. Hatıralar var. Ek olarak ona gitmeyi planlıyorum. Bilginiz olsun. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Şuralardan hızlı hızlı ineceğim şimdi. Suçlu konvoyları falan bunları daha sonra yapmayı planlıyorum. Şuraya doğru bir atlayış yapsam ölür müyüm? Ölmem. Yani çok bir sıkıntı olmadı. Şurada hemen bir araç alacağım. Şuradaki araçlardan birini alabilirim. Bu araç bize sıkıntı çıkarmaz diye düşünüyorum. Şarkıyı dinlemek istemiyorum. Teşekkürler. Şarkı dinlemeye pek niyetim yok. Güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum. Normalde Genshin Impact'tan da bölüm gelecekti ama bir saat olması için çabalayacağımı söylemiştim. O yüzden biraz gecikecek. Büyük ihtimal Darksiders'tan sonra onu izlersiniz. Yarın Darksiders gelir. Ondan sonraki günde büyük ihtimal siz Genshin Impact'tan bir saatlik bölümü izliyor olursunuz diye düşünüyorum. Görev yerine geldik. Bakalım burada neler olacak. Bir ayağı mezarda. Bakalım ne olacak. İyi seyirler. Görevi başlat. Bakalım ne olacak.
Just lost everything. My hard drives, my network access.
Tekrar kazanabilecek miyiz? Hard diskleri ya da ağ erişimine erişebilecek miyiz?
Where's Clara?
Clara. Bence de onu bu işe sürükleme oğlum. Biz kendimiz halledelim bu işi.
Be careful, Aiden. Don't pull her into this.
Ne yapacağız? Bir şeylere bakıyor ama kontrol bana verir mi? Yok. Şu an bir ara sahnedeyiz.
Ne oluyor oğlum? Clara geldi, evet. Buldun mu istediklerimizi?
Thanks.
Those men, who are they?
Teşekkürler. O adamlar mı? Tanımak istemezsin.
I don't know.
Ben de bilmiyorum açıkçası ama bizim düşmanlarımız.
Yeah, they must have picked up on the CTOS search.
Sos aramalarını fark etmiş olmalılar ya.
That's why I wanted to see you.
Ha.
DedSec says that someone else has the system hacked. I took it and I gave it to you.
Başkası da mı var?
Oh, hold on. I didn't give it to anyone.
Bir dakika.
I wouldn't.
Ben kimseye vermedim ya. Güvenmeliyiz birbirimize.
We need to trust each other.
You know what? I don't have time to soothe you, Clara.
Bana güvenmiyorsan yapabileceğim pek bir şey yok oğlum.
If you don't trust me, there's nothing I can do.
Yapabileceğim bir şey yok.
Someone shot up my motel room. My sister's gone, and I have nothing.
Odamı tarıyor, kardeşim gitti. Yani ben şu anda zor durumdayım.
You are not my priority.
Bir de sen yapma yani. Önceliğim değilsin, tamam mı?
No, I know that.
Biliyor musun?
Of course.
Güzel. Bunu bilmen iyi. Güzel, bana hak verdi. Haklıyım oğlum, başka ne var? Haksız olduğum bir konu yok şu anda. Kardeşimiz kaçırıldı. Hem de ortağımız, eski ortağımız tarafından. Bir de sen bana güvenmiyorsun ya.
You know this place? Somewhere near here. It's supposed to be the old test site for CTOS.
CTOS eski yerlerinden biriymiş. Eski test alanıymış. Sığınak olarak da bilindiğini söylüyor.
Known as the bunker.
Burada bir şey yapabilirsin herhalde.
At least, that's how the urban legend goes.
Şehir efsanesi mi?
The bunker?
Sığınak mı?
One with access to the entire city?
Tüm şehre erişebiliyor ha?
Undetected access.
Tespit edilmiyormuş bir de. Vay.
I've done months of research on it. City planning, zoning documents, things they don't want us to see.
Her şeyine baktın herhalde. Her şeyi.
There's a black spot on every map.
Görmemizi istemedikleri şeyler. Orada bir şey var herhalde.
Ish.
Gösterdiği yerde olduğunu söylüyor sığınağın.
And you've lost your damage deposit on a motel.
Evet. Hiçbir şey gitmiyor abi ya. Bu kadar da köşeyi sıkıştırmamıştım daha öncesinde. Bulalım bunu. Bulalım. Neredeyse, hangi delikteyse yapalım şu işi.
I need to find a way inside that bunker.
Nasıl gireceğiz ki? Ya oraya girmenin yolu varsa da biz giremeyiz abi.
Undetected access to the whole city.
Ne, karşıya mı yüzeceğiz?
I could use the bridge right now.
Şaka yapıyor olmasın. Oraya yüzmek pek de mantıklı değil. Köprü erişimini bul diyor. Köprü erişimi. Nasıl bulabiliriz? Kamera şurada. Şu kameradan bir şeyler bulmam gerekiyor. Orada bir şey gördüm bak. Şurada bir şey var abi. Orada bir kamera daha var mı? Yakınlarda herhangi bir kamera daha. Köprü erişimi şu olması lazım. Bu olması lazım, evet. Bir şey yapacağız. Şunu bekleyeyim mi abi ben? Şunu bekleyeyim. Bununla bir şey yapıyor olabilirim. Evet, buraya geldik.
You.
Aha.
If you can do that, you may be a way in.
Burada bir yerde. Onu ittiriyor abi.
Tobias Fuller.
Tobias.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir şey yaptın öyle. Köprüyü etkinleştirdin. Bak nasıl etkinleştirdiğini görüyorsun değil mi? Biz de böyle bir şey yapacağız herhalde.
Well, somebody's been on that island recently.
Yani burada bir yerde.
His name's Tobias Frewer.
Clara'yı takip edeceğiz. Burada bir şey yapmış abi.
Tobias was one of the CTOS pioneers until Blume fired him.
Öncülerdenmiş. Sos öncülerindenmiş.
The man is vraiment crazy, or on drugs, maybe both.
Nereye gidiyoruz?
He lives right near here.
Ha burada evsizmiş lan bir de.
There's a homeless camp.
He's homeless?
Oha. Evsiz mi?
He's got an underground shop hidden in there.
Yeraltı dükkanı olduğundan bahsediyor.
DedSec goes there for some of the more rare hardware. You can't forget him.
Vay be.
He's paranoid and won't talk.
I can be persuasive.
Konuştururuz.
I'll let you do the talking.
Sıkıntı yok. Biz onu konuştururuz. Tamam.
You really want this place to be real, don't you?
Ben de.
It is real.
Orası gerçek ama saklanıyor abi.
So you're buying that legend.
Efsane olabilir lan.
Papa used to take me camping in Mont Tremblant.
Ben de inanıyorum şu anda. Aiden'cım ben de inanıyorum bu işe.
He'd always say we were looking for treasure.
Hiç kimsenin göremediği bir yer. Bir şey gizleniyor orada bak.
I didn't understand then what he was stealing from the cabins.
Orada bir şey gizleniyor. Hazine değil, başka bir şey olabilir oğlum orada.
Gold watches, clothes.
Başka şeyler yani. Hiç kimsenin bilmemesi gereken şeyler saklanıyor olabilir orada.
The look on his face when it was something special. Like one time, I found an old rusted coin with a regal emperor.
Artık kim bilir ne var orada. Bakacağız, gideceğiz oraya.
He said it was an ancient Roman coin.
Roma parası mı? Oha.
Priceless.
Kesinlikle paha biçilemezdir o.
But he let me keep it. Said it was my door to a magic world, the whole Roman Empire.
Antik diyorsun bir de. İyi sende kalmış. İyiymiş.
I guess I am a father's daughter. Stars in my eyes.
Adamımız buralarda bir yerlerde. Herkesin gözü yükseklerde.
It's real.
Gözü aşağıda olan kimseyi göremezsin.
Gang shootout erupted in Almost Avenue, resulting in a gas main explosion.
Herkes daha iyisini ister. En iyisini ister. Asla bir aşağıda kalmak istemez ya da bir altta kalmak istemez.
There. That's where Tobias runs his shop.
Tobias'ın dükkanını işlettiği yer burasıymış.
Mostly black market junk. Sometimes you can find rare schematics if you're lucky.
Oğlum beni ilgilendiren bu şey nasıl gidebileceğim, tamam mı? Oraya nasıl gidebileceğim?
It's not there. What now?
Someone here knows how to reach him.
Etrafa bakınacağız.
I'm gonna look around.
Evsizleri inceleyeceğiz. Pekala. Evsiz.
A lot of tech for a place like this.
Bu adamda bir şeyler var. Jailbreak'li telefon diyor. Bu adamı bekleyelim. Hemen bulduk.
What is it? I'm in the middle of a poker game. There's somebody at your shop.
Dükkanın önünde birileri var. Aha bizi ihbarlıyor.
Well, it's closed. Wait, what do they look like? I don't know, man. Punk rock chick and a...
Rockçı mı? <laughs>
Then it's closed.
He's playing poker. I'll get them to deal me in.
Pekala, poker oynuyormuş ha. Peki de oyunu almaları sağlayacağım. Nasıl olacak o? Poker mi oynayacağız?
Poker game, huh?
Nerede saklanıyorsun?
Let's see where you're hiding. There we go.
Aha. Adamımızın yerini bulduk.
Hold on, what's this? Someone else is tracking the call.
Bir başkası daha. Ne oluyor oğlum?
It's gotta be fixers.
İhlal mi? Ne oluyor lan?
Hey, you're not gonna believe this. I finally got a lock on Frewer.
Sorgulama işi aranıyormuş bu adam. İndir. Bu adamı indirmem lazım. Nasıl indireceğim?
There they are. They'll hunt them down fast.
Hayda.
I need to stop them. They'll hunt them down fast.
Bu adam bir de aranıyormuş ha.
I need to stop them.
Pekala. Bin araca halledeceğiz.
Araması da var bu adamın. Halletmemiz lazım.
You were right. He's paranoid.
Kaçma lan.
But I found him.
İndireceğim.
You want to go alone, don't you?
Sıkıntı yok.
All right.
Tamam adaya.
I'll meet you at the island.
Evet. Kendi başımıza halledeceğiz bunu. Seni de bu işin içine sokmayı planlamıyorum. Şöyle arkasından sessizce gideceğim. Köprüyü de indireceğim. Ne olur ne olmaz. Arkasından hızlı hızlı gidiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum ama büyük ihtimal şöyle bir hareket yapacağım ona.
Drive him off the road!
Evet.
Go!
Adamı indirmem lazım. O da sıkıştı. Ne yapıyor bilmiyorum. Şu an bir şeyler yapıyor orada. Buraya doğru yönelecek. Ben de önümdeki adamı ittirmeye çalışıyorum. Önümdeki adam da... Herkes bunlardan mı? Bu adamdan mı? Galiba öyle. Pekala, önemli değil. Şuradan kaçmamız lazım. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Seni indireceğim. Çekil yolundan. Arabasına hasar verirsek bunu başarırız. Aracı hasar vermemiz lazım. Kendi aracımıza değil, onun aracına hasarlar vermemiz lazım ki o adam araçtan inebilsin. Şu an sıkıştırma yaptık. Onlar da beni sıkıştırıyor yandan. Evet. Sıkıştırma başarılı. Onlar da bizi sıkıştırdı orada. Araya kaynadık. Pekala. İndirmemiz lazım. O adamı indirmemiz lazım. Hayır. Kaçmaya çalışıyor. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Nereye tarafa yöneleceksin? O tarafa yöneleceksin. Pekala. Hayır. Bana sıkmanıza izin veremem. O adam hala kaçıyor. Etkisiz hale getir geldi. Basamadım gene. Dumanlar tütüyor. Etkisiz hale getirdim. Evet, orada bir şeyler oldu. Ne oluyor orada? Adamımız orada. Evet, bunlardan kaçabiliriz artık.
Force him off the road!
Burada bir yerlerden kaçmamız lazım. Pekala. Önüme kıracak. Önüme kıracak. Etkisiz hale getir dedim ama pek bir şey olmadı. Evet, oldu şimdi arkada. Şimdi devam edebiliriz. Şu adamı da halledebilirsem patlayacak abi.
This piece of shit's done.
Kaç abi, burada iki tane araç kaldı. O ikisini de halledebilir miyim bilmiyorum. Şuradan kaçmaya çalışacağım. Evet, o bana vuruyor. Etkisiz hale getir dedim. Arkada yine bir şeyler yaptım. Bir araç daha devre dışı. Kaçacağız, sıkıntı yok. Bir tane kaldı. Etkisiz hale getirebileceğim başka bir yer daha bekliyorum şu anda.
Flip him now!
Onunla savaşabilir miyim acaba? Şuraya gitsem.
Ram him off the road!
Pekala. Seninle çarpışmayı planlıyorum. Çarpışamadık. Pekala. Döndüm. Etrafımda döndüm. Ne yapabileceğimi düşünüyorum. Araçtan indiler. Pekala. Araçtan inmeleri birazcık daha iyi fikir.
Drive into him!
Aracımı patlatacaklar.
Do it!
Araç patlayacak. Artık araçsızlar. Araçla ineceğim. Hayır, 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 hayır. Hemen saklan, hemen saklan. Biri orada. Birini hallettim. Biri de buradan bir yerlerden geliyor. Neredesin? Göster kendini. Gördüm. Güzel, hallettim. Şu aracı binebiliriz artık. Oh be, hallettik.
Okay, time for a little poker with Tobias Fruin.
Şimdi Tobias'la poker oynayabiliriz. Clara'nın bahsettiği yere gitmemiz lazım.
The key to Clara's island.
Anahtar o. Anahtar onda. Hemen bir yanına gidelim gençler. Bakalım bize ne anlatabilecek. Ama bunu bir sonraki bölümde de yapabiliriz aslında. Ne yapacaktık biz? Şuradaki bir şeyimiz vardı. Adını söyleyin. Hatıralarımız vardı. Burada bir yerlerde olması lazım o. Nerede? O kaybolmuş. Pekala. Sos sistemi hackleyelim o zaman. Hızlı bir şekilde sos sistemi yapalım. Ardından da bu bölümün sonuna gelelim gençler. Umarım hoşunuza giden bir bölüm oluyordur. Her bölümde ne yapıyoruz? Bir ana görev, bir tane de yan görev yapmaya çalışıyoruz. Yan görevler değişebilir. Kafamıza göre bir şeyler yapacağız. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Umarım kısa bir bölüm de olmamıştır. Yarın da Darksiders'tan bölüm geliyor. Büyük ihtimal gelecek ayda daha devam ederiz Darksiders'a ve bitecektir. Eninde sonunda oyunu da bitireceğiz. Ve diğer oyunları da bitireceğiz. Zaten GTA Online'da ben bu konulardan bolca bahsettim. Dilerseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Orada da Bunker oynamıştık. Bunker görevleri yapmıştık. Şuradan ben ineceğim araçtan. Yukarıda bir yerlerde olduğunu görüyorum onun. Hemen gidelim. Şunu bir girelim. Bu kolay ya. Bunu çözdük artık. Bunları hallederek %100 gameplay yapmış olacağız sizlerle. En azından burada da yer alıyor bunlar. Oraya doğru çıkabilir miyim? Hayır. Buralardan bir çıkış yapamam. Ya bu dağları aşamamak çok saçma bir şey lan. İlla ben buradan dolaşacağım mı? İlla buradan dolaşacağız. Pekala. Sos sistemin biri burada. İlla merdivenden, dağdan yukarı, bayırdan yukarı çıkacağız anladığım kadarıyla. Pekala yapalım. Benim için sıkıntı yok. Pekala. Buraya nereden gelebiliriz? Buradan bir giriş yok. Şöyle bakalım. Kamera vesaire var mı? Etrafta bir kamera vesaire var mı? Varsa burada ilgilenebiliriz. Bir kamera yok mu ya burada? Kamera var, tamam. Şimdi sos sistemi.
Başka bir yerde kamera var mı diye bakıyorum da. Galiba yok burada kamera sistemi. Buraya doğru geliyor. Şöyle gidebileceğim bir yer var mı? Bu kapıyı açabilir miyim? Açarım belki. Bir dakika. Burayı ben açabilir miyim? Açamam. Peki. Kamera. Burada bir tane kamera var. Buradaki arkadaşı zaten açamıyoruz. Şuradan bir yere gidebilir miyim diye baktım. Hayır. Bu kapıyı henüz açamıyorum. Bu çok sıkıntılı bir şey. Nereden yapabiliriz bu işlemi? Tekrar kameraya geldim. Burada bir şey yapacağız abi. Yan tarafta olduğunu görüyorum. Şunu bir aşağı indirsem. Evet, kamera geldi. Şu kilidi açalım bir ilk önce. Kilidi açtık ve buradan gidebileceğiz sanırım. Ya artık gidebiliyoruz. Şuradaki kilidi açmış olmalıyız. Hemen arkadaki kilidi. Şunu açmış olmalıyım. Aynen öyle. Burada bir tane merdiven var. Oradan yukarı çıkınca herhalde stos sistemine erişebileceğiz. Bu da bir yerlerde olabilir. Bu da bir yerlerde olabilir. Şöyle yapabilir miyiz? Şuraya insem tekrar. Nerede olabilir? Evet, burada. Hemen yanında saklamışlar abi. Adamın ne güzel saklamışlar stos kulesini. Göremeyeceğimizi sandılar ama bulduk. Biraz uğraştırdı ama stos sistemlerini eklemek kolay ya. Bunu da yaptık. Burayı da artık bizim. Artık burası da herkese açık bir şey oldu yani. Burası düşmanların elinde değil diyebiliriz. Bu tabiri yapabiliriz herhalde. Buradan yeni bir şey açıldı. Dünya haritasını açabiliriz. Neler yaptık? Güzel. Ana görevimiz burada, hedefimiz burada. Buraya gidebiliriz aslında. Gidelim halledelim aslında. Bu herhalde görevi devam ediyor. Hemen gidelim bununla da ilgilenelim. Görev daha bitmemiş abi bu arada. Pekala. Nasıl yapabilirim? Buradan bir şekilde çıkmam lazım. Görev henüz bitmemiş. Ben de izin verdiği için bitti sandım ama yok. Öyle bir şey yok. Pekala. Bu kapı nereden çıkılıyor buradan? Şuradan bir gitsem. Şuradan yerde çıkabilirim. Pekala. Geldim. Gidelim. Görev orada duruyor abi. Görev hedefi oradaymış lan. Ben de boş boş dolaşıyorum ha. Bilsem boş boş dolaşmazdım gençler. Bilmiyordum. Neyse hemen gidelim oraya. Şuradan bir yerlerden aşağı atlayabilir miyim? Atlarım herhalde. Dağın bu kısmından gidebiliyorum. Güzel bir şey. Hemen bir aracı alacağım ve yarım kalan görevi bir hemen gideceğiz. Şurada park edilmiş bir araç var mı diye düşünüyorum ama şu araç daha iyi. Bunu alalım hemen. Zaten görev yerinde yakın. Sakın polisi falan arayayım deme. Tamam mı? Birini indirdik galiba orada. Nakit aldık. Tamam, harikasın. Hemen şu görevi yapalım. Ulaşmamız gereken yer orası çünkü.
Ben de geldim sos sistemine, yani ortada görev yoktur, ana görev oradadır diye düşündüm ama yok öyle bir şey. Burada oynuyorlar. Hemen geldik. Hemen ilgilenelim. Aracı buraya koydum. Sakın ellemeyin abi. Gidiyoruz. Mekan burası. Burada bir yerlerde poker oynadıklarını biliyoruz. Burada oynuyorlar herhalde. Geldik. Gir içeri.
Illegal poker out here.
Kesinlikle.
Who'd suspect?
Kimse şüphelenmez abi.
One of these guys is Tobias.
Kimse şüphelenmez. Bayağı gizli bir yer. Ya kimse anlamaz abi. Poker oynuyoruz. En düşük. Başlayalım. Nasıl oynandığını da bilmiyorum bu arada ha. Geldik. Nasıl yapacağız? Fiş al. Oyuna katıl abi. Oyuna katıl.
Let's do this.
Evet. Oyuna katılmak istiyorum. Şu anda biz bir şey yapamıyor muyuz? Yapamıyoruz galiba. Buradaki arkadaş oynatıyor bize. Gönder gitsin. Nasıl oynanması gerektiğini de bilmiyorum abi. Neyimiz var? İlk önce kim oynayacak? Bahis yapalım. Şöyle bir tane bahis atalım ortaya.
Who are you? I don't know you.
Beni tanımıyor musun? Tanırsın oğlum, tanırsın.
I don't know him.
Dağıtıcı şekilde.
Relax. Are you Tobias?
Tobias sen misin?
None of your business.
I'll take that as a yes.
Evet sayalım o zaman.
No, take it as none of your business.
Bahisi artıralım oğlum.
He's a nice attitude.
Al. Al, bahisi artırdım.
Is that why Boone fired you?
Evet, şu anda oynuyoruz. Ne oluyor lan? Seni manyak, ne oldu? Kaybedince böyle mi yapacaksın?
Tobias! Stop!
Kaybedince böyle mi yapıyorsun oğlum sen? Kaybedince böyle sinirleniyor musun sen ha? Hayırdır oğlum? Şu an yayan koşuyor. Benden kaçabileceğini sanmam. Kaçamazsın oğlum benden. Benden öyle kolayca kaçamazsın. Gir abi şuraya. Şu adam bir yerlerden kaçıyor şu anda. Nereye gidiyorsun oğlum sen? Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Bildiklerini anlatman lazım. Kaçamazsın benden. O poker oynuyorduk ha orada. Poker zor değilmiş ha bu arada. Çekilin yolumdan. Adam kaçıyor. Çekilin yolumdan. Kaçamayacaksın oğlum. Kaçamayacaksın. Ensendeyim. Umarım yorulmayız lan. Yorulursak o zaman yandık. Nereye gidiyorsun lan? Oradan mı gidiyorsun? Peki atla oğlum. Ensesindeyiz. Vay, sıkıyor. Benim sıkmamam lazım. Benim yakalamam lazım onu. Koş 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 koş. Oğlum ne yaptın be? Ne ciğer varmış bu adamda, hiç yorulmuyor. Oğlum dur lan. Konuşacağız sadece. Sıkayım mı kim deme lan. Dur dedik sana, dur. Ne koştun be birader. Ne koştun be birader. Yakaladım. Yakaladım oğlum. Yakaladım seni. Yakaladım. Sık sık.
Yakaladım. Oha! Lan! Ne yapıyorsun lan sen manyak? Sıkma oğlum, sıkma lan, sıkma sıkma. Allah'ım yarabbim, adam sıkıyor bak, sıkma oğlum bak, yapma. Yapma bunları. Oğlum ben sana sıkmıyorum ya. Ben sana sıkmıyorum. Sorunun ne senin? Ne saklıyorsun oğlum? Bildiklerini anlatacaksın bana. Çekilin. Çekilin yolundan. Çekilin. Sakın patlatma. İnsanlara zarar verme. Deli dana gibi koşuyor oğlum ya. Bu adam deli dana gibi koşuyor. Hiç yorulmaz mısın be adam? Çekilin yolumdan.
I'm not gonna hurt you!
La oğlum dur dedik sana. Sana dur dedik. Dinlemiyorsun. Bir konuşacağız seninle. Silah davranma. Silah davranma oğlum.
All right.
Sakin ol.
I just need one thing.
Tek bir şeye ihtiyacım var. Konuşacağız sadece. Bak silahım yok.
No, no way.
Sana silahımı çekmedim.
They'll find out.
Neyi öğrenecekler lan? Konuşacağız seninle.
I'm not one of them.
Ben onlardan değilim.
Why should I trust you?
Ben güven işte. Oğlum bak sana güven dedim. Bak.
Because I could shoot you.
Seni vurup öldürebilirim bak. İşini bitirebilirim bak.
Oh, that ain't an answer, man.
Silahını da elinden hızlıca aldık bak. Güveneceksin.
I don't work with whoever you think.
Güvenmemek için bir sebebin kalmadı artık. Ben kimseye çalışmam.
No one needs to know about this conversation.
Bak silahı da attım. Konuşacaksın. Kimse bilmeyecek. Kimse senin konuştuğunu anlamayacak, tamam mı?
No power to the bunker.
Bilmesine gerek yok.
They cut it.
Sığınakta enerji yok diyor.
There's no power, do you get it?
Oha, elektrik kestiler mi?
Might as well call that place a tomb.
All right.
Bunu halledebilirim. Sen bana söyle. Nasıl girebiliriz? Nasıl halledebiliriz?
That's all it ever was when you think about it.
Orada bir şeyler gizli, bunu biliyoruz.
I mean, anyone that ever touched that fucking place.
Orada bir şeylerin gizli olduğunu anlayabiliyorum bak.
They all have one foot in the grave.
Hepimizin bir ayağı mezara girer.
But I'm okay.
Güvendeysen bize karışmayacaksın.
I'm safe here.
Biz gireceğiz oraya. Nasıl girildiğini söyleyeceksin sadece. Ya da ne olduğunu söyleyeceksin oğlum. Anlatacaksın sadece. Kumandayı ver oğlum bize.
May I have the bridge remote?
Kumandayı ver. Köprünün kumandasını. O lanet köprünün kumandasını ver Tobias.
I built it, you know.
Biliyorum oğlum. Tahmin edebiliyorum.
Yeah.
Ver oğlum.
That's what I do, I build.
Sakin ol.
That's great.
Sakin ol. Sana zarar verme gibi niyetim yok.
Let me have it.
Ama hayvan gibi kovalattın lan. Tazı gibi koşuyorsun. Mübarek. Ver artık. Tamam ver abi. Çok düşündün oğlum.
Yeah, you take it.
Sevgilinle ayrılıyormuş gibi davranmasan senin cenazen.
Yeah, it's your funeral.
Oğlum kimin cenazesi ilgilendirmez.
Yeah, it's heavy, huh?
Benim cenazem olursa olur, seni ilgilendirmez bu.
Trust me, man. It only gets heavier.
Ya bir şey olmaz. Daha ne olabilir ki? Başımıza ne gelebilir?
Hey, listen. If you need anything, I mean whatever, you come see me. I build stuff.
Bir şeyler üretiyorsun. Ne üretiyorsun, ne gibi? Olur, olur, oldu bil. Bir şeye ihtiyacım olduğunda sana geliyorum direkt. Ama hayvan gibi kovalattın be birader ya cidden.
Tobias'ın dükkanına giderek birleştirilmiş eşyalar satın alabilirsin diyor. Jammer'lar falan filan. Stos taramaları. Eyvallah. Teşekkürler. Ya düşünüyorum. Şimdi arama yapacağız mı onu bekliyorum. Arama yapalım. Ardından bu bölümü kapatacağım gençler.
You talk that computers.
Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Could easily end up a mess like Tobias.
Evet. Sonunda bir konuşma oldu. Tobias'ın da peşindeler.
And being chased by the same people.
Bizim de peşimizdeler.
I guess I'm homeless now, too.
Onun peşinde olanlar bizim de peşimizde. Artık biz de evsiziz.
He was high on medication or something. That guy hacks goddamn telephones and the fixers after.
Peşimizde de fixer'lar var abi. Yani diğer hackerlar, rakip hackerlar.
If they find him, who knows what they'll do.
Aynen, kimse bilemez. Ne yapacaklarını bilemeyiz. Seyfimiz çalıyor. Ne var?
Hey, by the way, Maurice volunteered location.
Yordu aramış. Eyvallah.
He seems convinced you'll find something there. He says if you want answers, you'll have to follow his trail.
Ne izli?
Whatever the hell that means.
Sürelim abi. Sen köpeği izle.
Might lead to something, though, right?
Sürelim. İz süren köpek olduk resmen.
It will.
Bu ne oğlum ya?
This is good. He wants me to understand why he did it.
Bence de.
We need to reward him with something, okay?
Ödüllendirmelisin.
What, like a cookie?
O sana kalmış. Yaratıcılığını konuştur bence. Güzel bir bölüm oldu. Hoşçakalın.